Hoş geldiniz arkadaşlar. Ah, şu an Fener alan bir tık bana kızıyor olabilir. Ama çok sinirlendim. Neden biliyor musunuz? Çünkü 3. maçta Rage Quit attım. Aa! Merhaba. Aa, gitti. Okay, bye. <laughs> Rage Quit attım. Adam Legion'dı. Campledi. Tunnel'ladı. Tunnel'ladı diyemem. Ben biraz sinir ettim. Ondan sonra arkamdan geldi. Yani ilk iki maçı izlemişsinizdir zaten. Ondan sonra bunun üçüncüye dayanamadım artık gerçekten. Bu oyun beni mutlu etmiyor. <laughs> Yani homojen bir oyun olduğu zaman çok sıkıntı değil. Tabii ki de her oyun diyemem yani katillere. Ay de adil oynayın falan ama arka arkaya çok fazla toksik oyun olduğu zaman bu oyunu niye oynuyorum diyorsun. Ay! Ha, benim şeyim var ya, çarkım var. Bu map'i özellikle aldım. Katiller Mike değilseniz ve Mirror almadıysanız hiçbiri sevmiyor bu map'i. Tabii Survivor'lar da sevmiyor ama şu an katillerin sevmemesi benim için daha önemli. <laughs> Ay, neredesin ya? Şurada bir tek jeneratör falan da yok. Allah Allah. Barbekü de yok bunun. Oha, bitirdim mi sayıldı şimdi? Allah Allah. Letter Pursuer yok. Barbecue and Chili yok. Geldim geldim. Okey, hilleriz. Alan Wake. Hi Alan Wake. Ya, üzgünüm Fener alanlar için. Gerçekten.
İşe yaradı. Yaparız hadi hadi yaparız. Şuraya kadar yapmamız lazım. <gasps> Oo, düştüm. Hehe. Hehehehe. Yine de benim için bir başarı. Lipetiti bir alır mısınız ya? O peşimden geliyor bu benim. No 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 no. Ya Lipetiti alsanıza. Neyse birazcık keyiflendim oynayabildiğim için. 100 years later. Geçen gün birisi bir short izledim YouTube'da. Şey yapıyordu. Hey, Jigsaw'la oynuyordu. Katil Jigsaw'du. Survivor son dakika çıkartıyordu kafasından ama eğer Great Skill Check yaparsam kaçabilirim dedi. Gerçekten Great Skill Check yapıp kaçtı. Great Skill Check yaptığın zaman Jigsaw'un chest'inde daha mı hızlı ilerliyor? Question mark. Ya bu çocuk almaya Alan gidemiyor. Bu adam geri döndü. Öldüm. Ama çıkmıştım. Ya çıkmıştım.
Okey. 1, 2, 3 nerede? Üstünde. Canım ya. Sağ ol Nicholas'ım. Önden ben, önden ben canım. Ay katile koştum. 3 nerede ya? Aa, aşağı saklandı. Madem beni almayacaktın niye peşimden geliyordun? Arkadaşlar yerdeyim, öbürünün peşinde koşuyor adam. Gözünüzü seveyim ya. Yemin ediyorum Nicholas da olmasa. Aa. Aa. Thank you, thank you, thank you, git. İnanılır gibi değil. Aa, okey. Al. Ne yapayım be? Oy Alan. Alan da hepimizi kurtardı sayılır. Ben değil de. Fenrir. Fenrir. Ha, Le Petit Fenrir'miş. Adam buraya gelmezse iyi. Neyse beni asmadı bir daha en azından. Cehanenin de umurunda değil. Aa, iki jeneratör kalmış bu arada. Savage. Hey. Sen gidiyor musun? Okey. Bir şey söyleyeceğim. Bu adamın barbeküsü falan da yok. Jeneratör mü yapıyorsun Nicholas? Beni alın alın diyor. Allah. Beni gördü. Ah. Geri gidiyor ya. Hey, adam ikinci base'e girdi. No. No.
Ah. Saçma bir oyun oluyor birazcık. Neyse, Alan'ı da hilledik en azından bir özür mahiyetinde. Ya Nicholas oraya koşunca ben gidiyordur diye düşündüm. İkimiz de oraya gitmenin bir anlamı yoktu gerçekten. Burada bir jeneratör mü var? Aa. Okey. Bir şey söyleyeceğim ya. Totem motem yoktur değil mi? Oh. Biz de totem alalım. Ya bu oyunda keyif için yapılacak şeyleri yapamayacak hale geldik ya. Chest yapmak olsun, totem almak olsun. Sanki lüks gibi oldu bunlar. Bu adam hiç perksüz mü oynuyor acaba? Biliyorsunuz nerede olay orada ben yani. Oo! Fener. Bunlar arkadaş. Neler oluyor? Ah. Ah. Koşacaksın mı ona? Koşmayacağım. Tamam ben şey yapacağım onu. As hadi. Ay, basement astı.
Hepsine tek tek baksın. Zaman kaybetsin. Oo, burada hiçbir şey yokmuş. İnsan şuraya palet koyar ya, değil mi? Hepsine tek tek bakıyordu ama. Ya ne yapayım ki Allah aşkına, yani çıksaydım zaten düşürecekti. Bu bir taktik mi şimdi? Bir iki uzaklaşıyor, arkasına hemen geri dönüyor böyle. Aa ben kamp yapmadım. Aa ben yo. Aa yo, thank you. Ay özür al. Ben seni heal'leseydim. Yani aa ben kamp yapmam. Ben asarım. 3 saniye sonra geri gelirim. No. Kamp bana göre değil. Ama şimdi adam beni asmadı. Ona bir şey söyleyemeyeceğim yani. Ya inanılmaz büyük zaman kaybediyoruz biliyor musun Nicholas? Geliyor. Aha. Güle güle. Allah. Teşekkür ederim ya. Teşekkür ederim oyun. Arkadaşlar bugünlük bu kadar Dead by Daylight. Ben daha oynamam. Ben daha bu oyunu oynamam. Bugün oynanacak gün değil. Hele hafta sonu hiç hayal edemiyorum nasıl olacağını yani bu oyun. Zaten kancanın altında da heal'lenmek aşırı saçma bir şeydi de. Neyse. Yok yani bugün olmaz. Ve lütfen tekrardan söylüyorum. Yorumlara yazın ya. Bu oyuna neden devam etmeliyim? Neden Dead by Daylight olmalı? Gerçekten bana motivasyon cümlelerine ihtiyacım var bu oyuna devam etmem için. Hiçbir anlamı yok. Şurada bak toplamda 4 maç mı? Ne oynadım? 4 mü? 3 mü? 4 galiba. Bir tanesi Rage Quit'ti. Yani no. Benim uzama zamanım geldi gibi hissediyorum. Tutunmaya çalışırım yine ama pek sanmıyorum da. Hayırlısı olsun bakalım. Kendinize iyi bakın. Umarım bir sonraki seride daha iyi maçlara denk geliriz. Bay bay.